Hobilinka kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayna yapacağız. Bunu yapması gerçekten çok kolay. Ben böyle iki renkli yapmak istedim. Biraz da elimde fazla iplikler vardı. Parça parça ipliklerim vardı. Onları bir değerlendirmek istedim. Çünkü hani ne yapacaktım bilemiyordum. Böyle iki renk olsun dedim. Şimdi size malzemeleri sayacağım. Nasıl yapacağız? Onları anlatacağım sonra da. 27 santim genişliğinde kasnak. Şöyle oluyor arkadaşlar kasnaklar. Hazır satılıyor bunlar. Ahşap oluyor. Elinizde plastik varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu böyle iç içe geçen iki tane halka oluyor. Yani bir tane kasnak aldığınızda iki tane ayna yapabilirsiniz. 18 tane şöyle tahta boncuk. 90 santim uzunluğunda 72 tane iplik gitti buna. Bakın 90 santim uzunluğunda 72 tane iplik. Buraya giden iplikler. 4 milim kalınlığında makrome taranabilir iplik. 4 milimlik bu taranabilen ipliklerden. Tuhafiyelerde oluyor, alabilirsiniz. Şuradan da şöyle arkadaşlar bakın şu şekilde böyle böyle bunlar ayrı ayrı birleştiğinde böyle bütün gözüküyorlar. Bundan 18 tane yapacağız. Şundan. 18 tane oluyor. 27 santim. Siz 30 santimlik kasnağınız varsa elinizde size de 28-29 tane çıkabilir. Ona göre de sonradan kesimini yaparsınız. İplik kesimi önemli. 90 santim olacak. 72 tane olacak. Burada sizin genişse eğer ne yapacaksınız? Burayı çoğaltacaksınız. Tarak gerekiyor. Saç spreyi, makas ve daha sonra da camcıları kestireceksiniz. Bir tane ayna gerekiyor. Şimdi ben şurada takmıştım ama size göstermek için çıkaracağım bunları. Sonra kesimini yapacağız sizinle. Şöyle bir ayarlayayım burayı. Bakın arkadaşlar. 90 santim ya hani. 50 santimi bir tarafa. Burası 50 santim, burası 40 santim olacak şekilde yapıp şöyle üstten geçiriyorsunuz. Sonra da şöyle çekiyorsunuz. Bakın. Burası ortada kalacak. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bu ortadakileri sabit bırakıyor. Hani sabit iplik olduğu için şey olmuyor onlar. Tükenmediği için kenarları uzun bırakıyoruz.
Evet, bakın. Gördüğünüz gibi buralar kısa, iki ortadaki kısa, yanlar uzun kaldı. Burası da ortadakiler 40, yanlar da 50 santim. Tabii bir iki milim oynayabiliyor. Hani tek tek şey yapacak değiliz. Ben mesela göz kararı bakın şöyle yapıyorum. Buraya koyuyorum. İç içe bakacak. Şöyle göz kararı yapıyorum ben artık. 10 santime oradan ayarlıyorum. 4 tane. 4 tanesi demek bir tane şundan demek. 4 tane yaptım. Şimdi çok yavaş bir şekilde yapacağım size. Şöyle 2 2 ayıracağız. 2 tanesini aldım. Burada 4 tane ipliğimiz var bakın. Şimdi kare düğümünü bilmeyenler olabilir. Makromede kare düğüm yapacağız. 3 tane. Şimdi bir tanesini yapalım. Şöyle ters bir tane D yapıyorum. Şu alttaki ipliğimi üste çıkarıp yandan çapraz geçiriyorum ve sıkıyorum. Şimdi diğer tarafını yapıyorum. Şöyle bir D yapıyorum. Şu ipimi üste çıkarıyorum. Sonra da çapraz geçiriyorum ve sıkıştıracağım. Evet, bir tane makromede kare düğüm yapmış oldum. Bu bir tane kare düğüm demek. Şimdi 3 tane yapacağım ya, devam ediyorum. Şöyle bir ters D yapıyorum. Üstüne atıyorum. Çapraz geçiriyorum. Evet. Şimdi D yapıp 3 tane oluyor. Yani 2 tane, evet, 2 tanem bitmiş oldu. Bakın 1 2. 2 tane kare düğüm yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 1, bir sağdan bir soldan attığımızda bir tane kare düğüm yapmış oluyoruz. Evet, bakın burayı yaptım. Şimdi diğerine de 3 tane kare düğüm yapacağım. Ya hiç bilmeyenler için biraz ayrıntılı anlatıyorum ben bunu. Şöyle ayırıyorum. Ters D yaptım. Şu alttakini üste çıkarıp şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi D yapıyorum. Üste atıyorum ve sıkıştıracağım. Bir tane kare düğüm yapmış oldum bakın. Şimdi devam ediyorum. Bir tane, 3 tane olacak ya. Ters D, üste attım. Yarısını yapmış oldum. Şimdi diğerini diğer tarafa yapmış oldum. Şimdi bir tane kare düğüm yapmış oldum. İki aşamada olunca bir kare düğüm oluyor.
Ben bunu iki renk yaptım çünkü elimdeki iplikleri değerlendirmek istedim biraz. O nedenle bakın 3 tane yaptım. Gördünüz mü? Bakın iplerim şimdi benim sabitlendi. Bu alttakiler hep sabit kaldığı için bakın şimdi bunlar eşit oldu. O yüzden fazla iplik gitmesin diye böyle yapılıyor. Evet bakın şimdi bir tanesini yapıyorum. Şu ortadakini, şu ortada iki tane var ya, buradan tutup şunun arasından geçiriyorum ve pompon yapıyorum. Bakın geçirdim. Şimdi şunu şöyle bir çekelim, sabitleyelim. Evet. Şimdi bir tane şöyle sıkıştırmak için makromenin yarısını, yani kare düğümün bir tarafını yapmış olacağım. Sıktıktan sonra şöyle güzelce şurayı da sıkalım. Bakın sabit durdu artık, gördünüz mü? Şimdi diğerini yapalım. Ortada iki taneyi tutuyorum. Şunun şu ikisinin arasından geçireceğim. Evet geçirdim. Şimdi sıkıştıralım biraz. Şimdi bir tane şurayı bak hala oynuyor bunlar. Oynamaması için bir tane makrome düğümü yapalım. Şöyle. Şöyle 3. Evet. Evet arkadaşlar bu aşamaya geldi. Gördünüz mü? Şimdi bunu 4 4 ayıracağız yine. Şöyle bunu tutuyorum. Sol elimin üzerine koyuyorum en baştakine. En baştaki ipliğimi koydum. Bir alttakini alıp şöyle üzerinden atıyorum. İki tane sargı makrome tekniği denilen teknikten yapıyorum. Evet bakın yaptım, bitirdim. Şimdi diğer tarafını alıyorum. Bunu da şu parmağımın üzerine koyuyorum. Bakın alttakini alıp üzerinden geçiriyorum. Bunu bilenler zaten direkt yapar. Evet. Şimdi iki tane bakın şurada yaptım. Şimdi şu ikisini birleştireceğim. Şu sağdaki ipliğimi alıyorum. Parmağımın üzerine koyup alttakinden çekiyorum. Evet. Bakın şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi aynısını diğer tarafa da yapalım. Şöyle iki iki ayıralım. En baştaki ipliğime En baştaki ipliğimi alıyorum. 1 2. Tamam. Şimdi diğer tarafı 1 2. Şimdi de ikisini birleştireceğim. Şu sağdaki ipliğimi alıyorum parmağımın üzerine. Şu alttakini de alıp sıkıştırıyorum. Evet. Bakın şu aşamaya geldik. Şimdi şu ikisinin bakın 4 4 ya bu. 3 tane yanlara ayırıyorum. Şu ikisinin ortasına boncuk geçireceğim. 3 3 ayırdım. 2 tanesine, ortadaki 2 taneyi de boncuk geçiriyorum. Bu ikisi birlikte de biraz zor oluyor. Evet. Makas çok önemli arkadaşlar. Gerçekten makas o kadar önemli ki. Yani kör bir makasla asla bu işi kesemezsiniz düzgün. Hani küçük böyle bir anahtarlık falan olsa tamam da bunun için güzel bir makas gerekiyor. Evet, geçirdim. Evet, bakın bu aşamaya geldi. Geçirdim. Şimdi yine bir sargı düğüm yapıp ikisinin ortasından geleceğim. Sonra da bitireceğim. Şu en baştaki ipliğimi alıyorum. Bakın şu ortayı 4 4 ayırın yine. 4 4 ayırdım. Şuraya kadar geleceğim. En baştakini alıyorum. Parmağımın üzerine koyuyorum. Bir sonraki alttakini alıp sargı düğüm tekniği yapıyorum. Evet, bakın. Şimdi sıra burada. Şu en baştakini tutuyorum. Yerleştiriyorum düğümlerimi. Bu sabit bakın. Bu buraya kadar gelecek. Bu sabit bir şekilde tutuyorum bunu hiç bırakmadan. Sırayla alıyorum alttakileri. Evet. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Sağdakini alıyorum.
Bir sağdakini bir soldakini almayın bu birleştirmelerde. Hep bir taraftakini alın. Evet. Şurayı bir çözelim. Gerçekten çok oynadı. Sabit olması çok önemli bunun. Güzel böyle bir yere asarsanız. Evet. Şimdi şöyle bir göz kararı bir keseyim ben bunu. Şimdilik. Daha sonra düzeltirim. Evet. Yaptıktan sonra güzelce tarıyorum. Burası bittikten sonra. Bakın bunun içinde ben şunu ölçü olarak kullandım. Tarağımı. Pardon, nereyse. Şöyle kullandım ben ölçü olarak. Şöyle tuttum bunu. Bakın şöyle tuttum. Bu fazlalığını kestim. Böyle yaptım. Siz de şöyle bir parça, bir kağıt parçası alabilirsiniz. Ya da bir cetvelinizi tutabilirsiniz. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi şurayı şöyle bir keselim bakalım. Eşitleyelim. Şimdi de böyle yuvarlak bir şekil vereceğiz arkadaşlar. Önce güzelce bir tarayalım bunu. Bu yuvarlak oluyor. Şunu yapması da çok kolay. 4 4 ayırıyorsunuz. Üçer tane makrome kare düğüm yapıyorsunuz. Daha sonra da pompona çevireceğiz onu. Burada da çok aşama var. Hani kesimi için, her yerin eşit olması için bayağı bir şey gerekiyor. Ben şimdi burayı tam eşitlemek için bir sprey sıkıp öyle keseceğim birazdan. Çok az bir sprey sıkmayı düşünüyorum. Saç spreyi bu. Hani bunu bence alın. Yani bu olmadan zor biraz. Şimdi bir daha tarayayım. Spreyi sıktım, bir daha tarayayım şimdi. Çünkü çok oynuyor bunlar. Tamam, çok güzel duruyor falan ama yani bunu bir kırpmaya başladınız mı şöyle bir saat sürüyor yani bunu kırpması. Kenardan çıkıyor bir şeyler bir şeyler. Ama şimdi bakın taş gibi duracak bu şimdi. Benim de düzeltmem daha kolay olacak. Şöyle tersine de bir bakalım. Tersine de kalmasın. <coughs> Tarıyorum. Ya bu bir terapi gibi bir şey. Şunları tararken insan bütün derdini, sıkıntısını unutuyor. Ama ben bunu yaparken çok talihsizlikler de yaşadım maalesef. Çünkü ipim bitiyor. Şey yapamıyorum. İpim yetecek zannettim. Bir sürü iplik vardı. Yetmedi. Hani siz alırsanız iki tane aynı renkten alın. Bir de ben bu ipleri almışım 2 sene önce. Elimde var. Onların hani gidip alayım diye aynısını yenisini alayım desem bulamam. Mümkün değil yani. Aynı rengini, aynı şeyi bulmak. Bunu 6 milimlikle de yapabilirsiniz bakın. Daha böyle dolgun dolgun durur. O da güzel olur. Bu videoyu şimdi yayınlayacağım ben. Daha sonra da bunun boncuklu olmayanını yapacağım. Bir tane de öyle yapmayı düşünüyorum. Evet. Şöyle elimizle de şöyle bir bastıralım. Kabardı biraz. Bakın gördünüz mü nasıl çıkıyor o parçalar. Şimdi şöyle bir tutacağım. Fazlalıklarını keseceğim. Eğer simetri hastalığınız varsa yandınız yani. Kırpa kırpa artık şey kalmayacak. Püskül kalmayacak. Bir yere asarsanız daha iyi yapabilirsiniz. Ben şimdi size göstermek için böyle yapıyorum. Kanalımı yeni kurdum arkadaşlar. Abone olursanız çok memnun olurum. Böyle bir yıl boyunca videolar çekeceğim. Bakacağım sonra izlenmelerine falan. Belki devam ederim, belki etmem. Bir bakacağız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir ayna oldu. Gerçekten duvarda duruşuna bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Ha bir de şunu gösterelim. Ben şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tanesini böyle açık renk yaptım. Açık krem rengi yaptım. Gerilerini de farklı yaptım. Böyle bir tasarım oldu. Aslında ben böyle tek renk yapacaktım ama böyle olması da çok güzel oldu sonradan. Şimdi bir askı aparatı yapalım şöyle. Şuradan gözükür mü acaba? Şöyle yapıp Gözükmez. Şöyle düğüm atıyorum buraya. Hiçbir şey olmaz, gözükmez zaten. Şuraya güzel bir ayna kestirirsiniz daha sonra. Bir tane de şuraya. Evet, şu fazlalıklarını kesin. Şuraya bir silikonunuz varsa yapıştırabilirsiniz orayı. Güzelce düğüm atın birkaç kere. Evet, böyle asılıp güzel bir ayna oldu. Saate de çevirebilirsiniz bunu. Artık size kalmış bir şey. Şuradan asacağız. Umarım yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Kolay gelsin.